Merhaba arkadaşlar, iyi geceler herkese. Bayağı gece, Almanya saatiyle şu anda 2:10 geçiyor. Türkiye'de 3:10 geçiyor. Güzel bir gece diliyorum. Herhalde 5'te falan yüklemiş olurum bu videoyu. Normale dönüyoruz. Yani bütün dünya normale dönüyoruz. Sadece Türkiye değil, Almanya'da. Bugün Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını izledim. Yani bir yere kadar Ramazan tebriğiydi. Ondan sonra yapılacaklar, işte rahatlamalar. Sonra da CHP'ye küfür kıyamet falan. <laughs> Acayip bir konuşmaydı. Son kısmına gerçekten dayanamadım. Orada da şey dedim, yani çok negatifti gerçekten. Benim bazı videolarımın da öyle olabileceğini. Bana hep çünkü eleştiri geliyor ya. O yüzden artık öyle çok negatif olmayacağım yani. Bir şeylere bir kızdın mı demek ki o tribe giriyorsun. O iyi bir trip değilmiş yani. Onu Cumhurbaşkanı'nda gördüm. <laughs> Bir şey öğretti bana reis sağ olsun. Yani eleştirileri gerçekten dikkate alıyorum. Geçen videoda bir mail yazdığımı söylemiştim. İşte bu eşcinsellik hastalıktır diyen doktorun çalıştığı hastanenin başhekimine. Başhekim bana geri döndü. Yani bir maille cevap verdi. Sonra mailleşti falan. Ben başhekime Türkiye'den LGBT bireyi arkadaşlarımın bana telkini neticesinde onların şikayetini bildirdiğimi söyledim. Hani o videoda şey dedim ya, peşini bırakmayacağız falan. O tabii ki öyle lafın gelişi yani. Ben bana ne, adam ne yaparsa yapsın yani. Adam kalp cerrahı zaten. İş de bulur. Almanya'da işsizlik parası da onun 5000 eurodur. Gerçi işsizlik parası maksimum 2000 euro alabiliyorsun da. Yani o değil mesele hocam. Bak, grup yorum üyesi ölüm orucunda. Öldü ölecek. Kimse bir şey yapmıyor. Yüzlerce insan haksız yere hapishanede, kimse bir şey yapmıyor. Fikir özgürlüğü nedeniyle yüzlerce insan hapishanede, kimse bir şey yapmıyor. Seçilmiş siyasetçiler hapishanede, kimse bir şey yapmıyor. İyiliğin yanında durmaya, zayıfın yanında durmaya kendini adamış insanlara gelince hura nasıl saldırıp neler neler yazıyorlar. Yazıyorsunuz. Yazıyorsunuz. Yani bu videoyu izleyen yazıyor yani. Ben onlarla her ne kadar bağımı koparmak istesem de olmuyor. Ekşi Sözlük'te bir herif var. 6 aydır beni son izleyişi. Yazıyor, yazıyor, yazıyor. Veda ediyorum diyor. Yazıyor, yazıyor, yazıyor. Takipten çıkıyorum diyor. <laughs> Bir daha yazıyor. İnanılmaz bir ilişkimiz var bizim onunla yani. Hassliebe diyor Almanlar. Yani nefret ederek sevmek. Yani muhtemelen adam beni bir Hassliebe, yani nefret ederek seviyor beni. <laughs> Hocam yapmayın ya. Yani bazı şeylerin karşısında gerçekten dik durmak lazım. Bazı şeylere gerçekten geçit vermemek lazım. Zayıfı müşkül durumda bırakacak bir şeyler olursa ona karşı durmak gerekir. Yani ben o adamı, o doktorun ben Twitter'dan takip etmiyor muyum zannediyorsun? Adamın tek sorunu eşcinseller mi zannediyorsun? Adam zayıf, gariban, garip, gureba ne varsa karşısında. Adamın son açıklama hepsini silmiş tweetlerini. İyi bir adam olsa zaten tweetlerini silmez yani. Adamın utandığı şeyi savunan insanlar var. Neyse, o konuyu öyle kapatayım. Ben de çok negatife girmeyeyim. Şimdi bu kanalda daha önce duyduğunuz iki şey bugün başkaları tarafından söylendi. Birini Avrupa Hastalıkları Önleme ve Kontrol Merkezi Başkanı söyledi. Dedi ki bu bir, yani Covid-19'da mücadele için bu bir hızlı koşu değil, bu bir sprint değil, bu bir maraton. Bunu daha önce bu kanalda duydunuz. Covid-19'da mücadele bir maraton, bir sürat koşusu değil. Yani bir kere herkes bunu bir idrak etmesi lazım. İki, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı bugün şunu söyledi. Yeni normalleşmeye dönüyoruz dedi. Normale değil. Bunu da daha önce bu kanalda duydunuz. Bu Alman Sağlık Bakanı Jens Spahn'ın daha önce söylediği söz. Ben de bunu Türkçe'ye çevirip buradan söylemiştim. Normale dönmüyoruz. Yeni bir normalleşmeye dönüyoruz. Buradan şunu anlıyoruz. Türkiye Almanya'yı takip ediyor.
Gerçekten de Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bütün basın toplantıları Almanya'da karar alınan günlerin sonrasına denk geldi. Yani ben bir videoda da şunu söylemiştim. Türkiye işi gücü bıraksın Almanya'yı takip etsin. Çünkü Almanya başarılı. Yani aklın yolu bir, gerçekten Türkiye bunu yapıyor. Almanya'yı takip ediyor. Almanya bugün ne açıkladıysa biz de aynısını açıkladık aşağı yukarı. Bir fark var. Almanya'da AVM'ler açılmıyor, camiler açılıyor. Türkiye'de AVM'ler açılıyor, camiler açılmıyor. Almanya Türkiye'den daha Müslümandır demek istemiyorum. Ama ibadet paradan daha önce geliyor olabilir. Yani orada bir şey var, bir araştırın. Onun dışında aynı. Yani restoranların 22 Mayıs'ta sadece dışarısının açılması, işte okulların, sınavların. Bu arada o sınava çok kızıyorlar, yüksek öğretime giriş sınavına. Ağustos, Eylül falan diye konuşulmuş. Haziran'a almışlar herhalde aniden. Ve tabii gençlik buna hazır değil. Vallahi şimdi bu YKS'ye girecek çocuklar önümüzdeki seçimlerde oy kullanacak. Yediğiniz bu kazığı unutmayın. Yani sizi ne kadar düşündüklerini unutmayın. Sınavda test çözerken, hazırlıksız yakalandığınız bu sınavda test çözerken seçimde kime oy vereceğinize karar verin. Okullar kapalıydı. Uzaktan eğitim ne kadar oldu olmadı bilmiyoruz falan filan ve birden sınav. Bir takım kurallar da değişmiş falan. Onu ben bilmem. Ben bayağıdır uzak kaldım. Öyle bir kazık biz de yemiştik. 99 ÖSS sınavında ertesi gün sınava gireceğiz. Hazırlanmışız, heyecanlıyız. Birden dediler ki Altunizade'de mi bir yerde ÖSS sınavlarının kitapçıklarının olduğu depoda kan izi bulunmuş. Yani biri girmiş soruları çalmış. Birden iptal oluyor ve bütün hevesin kaçıyor. Sonra tekrar motive olacaksın falan filan. Yani bu kazıkları biz tanırız. Bizim nesil de bilir. Bizde farklıydı, sizde farklı. Bizim nesil o zamanki yöneticileri cezalandırdı. Sıra sizde çocuklar. <laughs> Güveniyoruz size. Şeye geleceğim. Türkiye'nin Almanya'yı takip etmesi güzel. Ama ben de bir şey eksik söylemişim. Şimdi kafa yorunca ortaya çıkıyor. Almanya'da şehir planlama cuk oturmuş durumda. Bakın bir görsel göstereceğim size. Bu şehirlerin nüfus oranı. Bu büyük büyük işte çubuklar. Nerede çok nüfus varsa orada yüksek işte. Bakın İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya. Berlin'e bak mesela. Berlin'in nüfusu 3,5 milyon. Berlin nüfusu Kadıköy kadar. Bu ne demek? Yüz ölçümü, yani Almanya nüfusu 82 milyon. Almanya'nın en büyük şehrinin nüfusu 3,5 milyon. Türkiye'nin nüfusu da 82 milyon. Türkiye'nin en büyük şehrinin nüfusu neredeyse 20 milyon. Kabaca söylüyorum 16 milyon, 18 milyon fark etmez. Sosyal mesafenin korunmasının güç olduğu bir yer İstanbul. Dar alanda kısa paslaşmalar. <laughs> Değil mi? Yani dolayısıyla orada bir şeye dikkat etmek lazım. Yani Almanya'yı takip edemezsin tam olarak. Yaptıklarını yap ama yerelleştir. Kendine uygula yani. Bugün Eminönü'nden, yani Mısır Çarşısı'ndan Sultanahmet'e bir çıkmaya kalksan Covid olursun. Varsa birinde herkese bulaşır. Ya da İstiklal Caddesi ya da AVM'lerin yemek yeri falan filan yani. Bir düşün oraları ne kadar insanlar iç içe. Bir de biz toplu taşımada da çok dokunmayı seviyoruz birbirimize. Zaten yer yok, alan yok yani. Mesela burada öyle çok tıka bası olan bir toplu taşıma da yok. Birkaç hat öyle, ona dikkat eder, binmez kimse falan yani. Ya da ek seferler konur. Bunu yapabilirler burada. Dolayısıyla Almanya'yı takip et ama Alman şehirlerinin nüfusuyla kendi büyük şehirlerini karıştırma birbirine. Benim aklıma bu geldi bugünkü açıklamaları duyunca. Ve tabii birçok söyleyeceğim şeyi zaten halk evleri açıklamış. Yani halk evleri ne yapar ne eder bilmiyorum uzaktan ama açıklamaları çok hoşuma gitti. Sizle de paylaşayım. Çıkın korunaklı saraylarınızdan, konaklarınızdan. Esnafa destek veriyoruz diyen Berat Albayrak esnafın arasına karışsın. Çalışma Bakanı gitsin bir fabrikada çalışmaya başlasın. Sağlık Bakanı bir hastanede korumasız, maskesiz çalışan bir sağlık işçisinin yerine geçsin. Sonra normalleşmeden bahsetsin. Kalkın Yaşam ve sağlık hakkını savunacağız. Son cümle hariç hepsi doğru. Yani hiçbir şey savunacakları yok kimsenin. Kimsenin elinde değil. Ama doğru. Bu Almanya için de geçerli bu arada yani. Gerçekten bu çok iyi bir açıklama. Yani ekonomiyi sağlığımıza tercih ettiler. Pech gehabt diyor Almanlar. Şansımıza küseceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Ve analarımızı, babalarımızı, kronik hastalarımızı, yaşlılarımızı, dedelerimizi, ninelerimizi koruyacağız. Bol bol bilinçlendireceğiz. Aşı bulunana kadar izole yaşamaya devam edecekler. Sakın bu normalleşme numaralarına aldanmayın. Bu arada Angela Merkel parayı topladı. Bir önceki videoda söylemiştim, 8 milyar euro lazım olacağını söyledi. 6 ayda falan <laughs> toplarlar demiştim. Çok yorum gelmişti. 2 dakikada toplarlar falan. Gerçekten Angela Merkel. Yani Angela Merkel şu anda bence dünya lideri o yani. 8 milyar lazım dedi. İşte buyurun, buradaki grafikte ülkelerin yaptığı yardımlar ortada. Japonya'sı, Kanada'sı, İsviçre'si, İngiltere'si, Fransa'sı hepsi hemen bu fona para aktardı ve şu anda 7,4 milyar euro toplandı. 8 milyar lazım demişti zaten Angela Merkel. Üstünü de bizimkiler tamamlayabilir. Bizimkiler şey demişler, bir bakalım duruma göndereceğiz bir şeyler diye. <laughs> Yani 600 milyon euro aslında gönderilir ama nereden bulacaksın? Bu biz bize yeterize gönderilen para zaten 200 milyon euro mu öyle bir şey yani toplam. Yani şu grafiğe lütfen bir dikkat kesilelim. Statista'nın yine bir araştırması. <laughs> Federal İstatistik Dairesi'nin hastasıyım. Bakın Amerika'nın dev şirketleri Covid-19 falan dememiş, karlarını nasıl artırmışlar. Amazon şu anda saniyede 10 bin dolar kazanıyor ve geçen senenin aynı dönemine göre karını %26 artırmış. Apple karını %1 artırmış. Google'ın, YouTube'un falan da işte sahibi olan Alphabet %13 artırmış. Geçen senenin bu zamanına göre karını. Microsoft %15 artırmış. Facebook da yine karını %18 artırmış. Yani bu aralar bir tartışma var biliyorsunuz. Amerikan Dışişleri Bakanı Pompeo çıkıp bir televizyon kanalında, CNN'de galiba, dedi ki artık eminiz Çin Wuhan'da bir laboratuvarda bu virüsü geliştirdi dedi. Hatta Trump direkt konum verdi. Wuhan Viroloji Enstitüsü'nde bu virüs geliştirildi dedi. İlginç. Almanya diyor ki bu açıklansın. Yani bakın bu hani Almanya destek vermez kolay kolay. Direkt Dışişleri Bakanı Heiko Maas dedi ki bu iddialar cevaplanmalı. Yani demek ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Hani Çin böyle bir şey yaptı mı acaba? Yapar mı acaba? Uygurlara yaptığını görünce yapabilir yani. Ha? Yani mesela şu kangal köpeklerin annesinden süt hemen spalara saldırtan bir velet var. Neyse ne diyeyim ona ben yani. Herifin adını da bilmiyorum. Adını da söylemek istemem zaten. Böyle bir tip. Mesela bu herifin yapmayacağı bir şey var mı? Çin bu işte yani. Bunun o spalara yaptığını Çin insana yapıyor yani. Amerika'ya göre Çin bu virüsü laboratuvarda geliştirdi. Almanya'da yani diyor ki kanıt, yani bir şey söyleyin diyor yani. Çin'e karşı gerçekten bir suçlama silsilesi oldu son birkaç günde. Bir şey oldu. Bir şey var demek ki yani. Baştan beri söyleniyordu ama biz bilim insanlarına inanırız. Biz politikacılara inanmayız. Bilim insanları diyor ki bu virüs egzotik hayvanların satıldığı bir hayvan pazarından palazlanmış, dünyaya yayılmıştır. Yorum sizin. Ben bir şey bilmiyorum bu konuyla alakalı. Almanya'dan bir haber vereyim. Hani ekonomi falan filan herkes çok ilgileniyor ya bu aralar. Lufthansa biliyorsunuz Alman Hava Yolları dünyanın en büyük hava yollarından biri. Yolcularının %1'ini taşıyor şu anda Lufthansa, yani çok kötü durumda. Hani yasak olduğu için uçuşlar falan. Daha doğrusu seyahat yasak olduğu için. Ve elinde bulunan 100 uçağı emekliye ayırıyor Lufthansa. İşe yaramadıkları için artık. 200 yeni siparişi varmış, onu da durdurmuş. Dondurmuş yani bu kararı.
Ve 10.000 kişi işten çıkarmayı düşünüyor Lufthansa. Ayrıca normalleşme yılı olarak da 2023'ü göstermişler. Yani Lufthansa, Alman Hava Yolları 2023'ün normalleşme yılı olduğunu söylüyor. Varın içinde bulunduğumuz durumun vehametini buradan hesaplayın. İyi geceler efendim. Kendinize iyi bakın.